Annem, çok güzel oldu. Bu dinozorun kanatları da var. Arabaların hepsini içine alabiliyor. Biz diğer dinozorla da birleştirdik böyle. Evet, evet, ham yaptı. Bu sefer de bu dinozora geldi. Bakalım nasıl kurtulacak. Alper yardım ediyor. Oo, bu gidemedi Alper. Hepsi arka arkaya geldi. Ama içinde hiç araba kalmamış Alper. Kurtarıyor musun arabaları sen? Oo, bir sürü araba çıktı. İki dinozor da arabaları yiyor. Bir tane daha yolla. Oo, düştü. Evet, diğer dinozor yedi bu sefer de arabamızı. Evet. Oo, çok güzelmiş. Beğendin mi Alper bunu? İki dinozor arka arkaya. Kanatları da varmış. Uçuyor mu peki Alper bu dinozor? <laughs> Hmm.